Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Akın Akınözü ve model sevgilisi Sandra Pestimay Candan Ocak ikili sevgililer gününe özel paylaşımlar yaptı. Akın Akınözü sevgilisi Sandra için hediyeler aldı. İkiliden mutlu görüntüleri, yeni paylaşımları bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlerken like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.